Herkese merhabalar. Yine bir matematik sınavında beraberiz. Bir tane sınav hazırlamıştım. O biraz kolay gibi geldi. Şimdi arkadaşlar bu sınavda yeni nesil ve daha zor sınavlar var. Daha zor sorular var. Üçgeni de ekledim. Umarım beğenirsiniz bu sınavımı da. İki tane şekil var gördüğünüz gibi. Özdeş iki büyük kare ve iki küçük kareden oluşuyor. Şurada arkadaşlar şurada taralı alanlar var diyor. Büyük kenar uzunluğu şunun küçüğünkünün uzunluğundan 3 tam 1 bölü 2 fazlaymış. Şu büyüğüne x diyelim, küçüğüne y. Bunlar zaten özdeş olduğu için x, y diye yazıyorum. Alanlarının yani boyalı alanlarında toplamı 126 bölü 4 metrekareymiş. Buna göre büyük kare küçük karenin kenarlarının uzunlukları toplamı yani x artı y'yi soruyor bana. Şimdi hemen yazalım önce. Büyük kenar küçük kenardan yani x eksi y eşittir 3 tam 1 bölü 2'ymiş. Bunu bileşik kesire çevirelim. 7 bölü 2 santimetre olur. Çevirmiyorum şeye, ondalığa çevirmiyorum. Böyle kalsın. Şimdi ne vermişti bana? Taralı alanların farkı 126 bölü 4. Onu yazalım. Yani x kare eksi y kare şu artı bir tane daha x kare eksi y kare. Bunların toplamı, şurası toplam 126 bölü 4'müş. Kaç tane x kare y kare var? 2 tane x kare eksi y kare var. Bu 126 bölü 4 ise arkadaşlar şu 2 ile şunu sadeleştiriyorum. 63 bölü 4 oluyor. Ben şu x kare eksi y kareyi açıyorum. X eksi y, x artı y değil mi? Çarpanları ayırma. Gelsin aklınıza 9. sınıfta bunu ayrı bir konu olarak göreceksiniz. Çok önemli. Burada bu 63 bölü 4. Bunu biliyoruz. Şimdi neyi yerine koyuyorum? X eksi y 7 bölü 2 idi. X artı y'yi çekersem 63 bölü 4 bu karşıya bölü olarak geçer. Yani ters çevirip çarparım. 2, 9. Cevap 9 bölü 2. Bu da ne olur? 4,5 çünkü şıklarda bu şekilde var. 4,5 metre olur. İkinci örneğimize geçelim. Burada da yine çarpanlara ayırma ifadesi var. Bana en sade biçimini soruyor. Ne yapacağım? Direkt üstte x kare 4xy ve 4y kare var. X kare neyin karesidir? X'in 4y kare 2y'nin karesi.
2 kare farkı. Hemen şöyle yazıyorum arkadaşlar. X eksi 2y'nin karesidir bu. Neden eksi? Çünkü orta kısım eksi. Artı olsaydı bunu artı yazacaktım. Sadece şu ortadaki ikisinin çarpımlarının iki katının olduğu yer eksi olduğu için yazdım. Böyle diyorum. Burada da arkadaşlar x parantezi, sadece x'ler ortak olduğu için x parantezinde burada x kalıyor. Eksi 2y kalıyor. Şurada ne var? X eksi 2y, x eksi 2y değil midir bu açtığımda? X çarpı x eksi 2y'den şunlar gider. Çarpım durumunda sadeleştiriyorum. X eksi 2y bölü x oldu cevabımız. Devam edelim. Üçüncü örneğimiz. Üçüncü örneğimizde de cebirsel ifade var. En büyük ve eşitsizlikler 5 katının 12 fazlası 47'den küçük olan tam sayıların en büyüğü kaçtır? Hemen ifademizi yazalım. Şöyle kırmızıyla yazayım. 5 katı, sayıyı bilmiyorum, x. 5 katı 5x, 12 fazlası artı 12, 47'den büyük eşitsizlik arkadaşlar. Eşitsizlik konusu var dediğim gibi. En son üçgenlere kadar. Şimdi şu 12'yi karşıya atalım. 5x büyük 47 eksi 12'den 5x 35'ten büyük olur. Her iki tarafı 5'e bölersem x büyük 7. Bana diyor ki en büyük kaçtır? 7'den büyükse, en büyük değil aslında bu. En küçük olması lazım. Bunu yanlış yazmış. 7'den büyük olan en küçük sayı nedir? 8. Cevabım bu. Diğer örneğimiz bir yeni nesil sorusu. Vagonlarımız var. 5 tane vagonumuz var. Her vagonu en çok 100 yolcu alabilen, yani 100, 100, 100, 100, 500, en fazla 500 yolcu kapasitesi. 5 vagonlu trenin vagonlardaki yolcu sayıları ile ilgili bilgiler veriliyormuş. Birinci de en çok yolcu birinci vagonda. Bu en çok. O zaman en az yolcu dördüncü vagondaymış. İkinci vagondaki yolcular 5. vagondakinin iki katından fazlaymış. Ne kadar fazla olduğunu bilmiyoruz. Üçüncü vagonda da 40 yolculuk boş yer vardır. En çok kaçtır? Şimdi bakalım birinci şıktan. En çok yolcu birinci vagonda. En çok birdeyse arkadaşlar ve en çok yolcu sayısıysa ben 1'i tamamen dolduracağım. Yani 100 yolcuysa 100 yolcu diyeceğim. Birinci Vagon 100. Çünkü en çok kaçtır diyor, değil mi? Tahmini. O yüzden ben bunu en çok aldım. En az yolcu 4'te var. Ama onu şu an bilmiyorum. Geçelim. 3. vagonda 40 yolculuk boş yer var. O zaman 3. vagon 100'den 40 çıkar, 60 yolcu var. Dolu. 3, 60. Şöyle. Bunu da bulduk. Geçelim. Şu iki katından fazla diyor ya. En çok bundaysa en az 4. Onu sonra yapacağız. İkinci vagon 5. vagondan iki katından fazla demiş ya. O zaman ikinci vagonu 100'den az alacağım. Yani 99 aldım. 99 5. vagonun iki katından kaç fazladır? 1 fazla diyelim. O zaman 99'dan 1 çıkartalım. Çünkü en fazla değerleri bulmaya çalışıyorum. 98 böleyim 2'ye 49. Ben 5. vagona da 49 kişi oturtturdum. Yazalım. 2. vagon 99, 5. vagon 49. Nereden buldum? İkinci vagon 5'in 2 katından fazlaymış. O zaman bunu 49 alırım en çok. Bunda 2 katı 98 olur. Bir fazlası 99 alırım. Bitti. En az da 4. vagonmuş. O zaman 49'un bir eksiği 48'de 4. vagonu alırım. Bunları da toplarım arkadaşlar. Buradan 18, 50, 26'nın 6'sı elde 2, 15, 19, 21, 26'nın şu 6 pardon şu 5, şu da 3. 356 oldu cevap. En fazla 356 yolcu katılıyormuş. Mantık sorusu, yani yeni nesiller dediğim gibi çok fazla matematiğe değil de daha çok mantığa dayalı. O yüzden çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Şimdi üçgen sorumuz var. Üçgenlerle ilgili bu kolay. Burada benzerlik yaptım. Verilenlere göre x'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Bakalım. X ortada. X'i bir şu ADC üçgeninden bir de ABC üçgeninden yazacağım. Yazalım. ADC üçgeninde x'i ortaya yazdım. Toplamları 2 artı 6'dan küçük, farklarından büyük. Burada da yine toplamlarından küçük, farklarından büyük olacak. Yazalım. Kalan 4, x, 8, 4 ile 8 arasında. Burada da 2 ile 12 arasında. İkisini birleştirdiğimde Küçük tarafta büyüğünü yani 4 ile büyük tarafta da küçüğünü alıyorum. 4 ile 8 arasındadır. Değerlerin toplamını demiş. 5, 6 ve 7. Topladığımda 11, 18. Cevabım D seçeneği. Altıncı örneğimize geçelim. Burada da Ali kenar uzunluklarının ikisi 80 ve 90 olan üçgen şeklindeki bir pistte koşuyor. Çizelim hemen. Üçgen şeklindeymiş. 80 santim, 80 metreymiş, 90 metreymiş. Bunun etrafında 5 tur atıyor. Tüm kenarların uzunluğu tam sayı olduğuna göre Ali en çok kaç metre koşmuş? En çok dediğine göre ben bilinmeyen kenarını en büyük almam lazım. Hemen yazalım. 80 artı 90'dan küçük, 90 eksi 80'den büyük. Burada 10 ile 170 arasındadır, değil mi? En büyük dediği için ben eksi x'i 169 metre alacağım. Burası 169 metre. Etrafında 5 tur koşmuşsa önce çevresini bulayım. 169 artı 90, 80, 170 dedik. Toplamı 9, 13'ün 3'ü elde 1, 339 metre çevre. 5 tur dediği için 339 ile da 5'i çarpıyorum, bu kadar. Elde 4'ümüz 3, 5'in 15, 9, elde 1, 1695 metre koşarmış. Ve son sorumuz arkadaşlar. Bu da yani çoğuna göre zor gelebilir. Bir tane dikdörtgen biçimdeki kağıt var. Şekildeki gibi köşesi, yani şuradan katlanmış şuraya. Şöyle düşünün arkadaşlar. Şu şöyle katlanıyor. Şöyle bir şekil oluyor. Bakın aynısı. Şu kenar 5, şurası 12 santim. Bakın vermiş katladığımda. Başka hiçbir şey vermemiş. Bir de dikdörtgenin çevresi 110 santimetre. Buna göre AB uzunluğunu soruyor bana. Şurayı soruyor. Şu kısmı. Nasıl bulurum? Elimde hiçbir şey yok ama bu bir dikdörtgen. Şuralar dik değil mi? Önce onları yazalım. Katladığımda arkadaşlar şurada 5, 12 ne üçgeni var? Özel üçgen. Pardon. Şöyle dik 5, 12, 13 özel üçgen. Bunu nereden bulduk? Biliyoruz özel üçgendir ama siz 5'in karesi 12'nin karesinden bulabilirsiniz. Yani şöyle artı 12'nin karesi eşittir x kareden, buradan x eşittir 13 santimetre çıkar. Şurası 13.
Bu katlandığına göre şurayla şu açılan yer, yani şurayla şurası eşit değil mi? Evet. Burada 13 santim. Bulduk. Şimdi çoğu işimizi halletmiş olduk. Şu kısa kenar kaç oldu? 13 artı 12'den 25 santim. Burası da 25 santim. Şurayı bulabilirim. Çevresi 110 değil mi? 110'dan 25, 25, 50'yi çıkardım. 60 santim. 60 santim iki uzun kenar. Yani burası da 30. Burası da 30. Burası 30 ise şura 5 ise şurası 25 olmaz mı? Evet, bakın. Burada ikizkenar üçgen oldu. Şimdi bulabilirim. İkizkenar üçgende iki kenar, şöyle göstereyim. Şura 25, 25 ise dik kenar, yani dik kenarın karşısındaki hipotenüs kaçtır? 25 kök 2'dir. Bu da yine özel bağıntı. Bunları bilirseniz sınavda zaman kaybını yaşamazsınız. Eğer bulamıyorsanız da dediğim gibi 25'in karesi artı 25'in karesinden 25 kök 2'yi Öklit'ten bulabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, umarım sınavınız çok çok güzel geçer. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum.